Evet arkadaşlar, bugün sizlere PVC pencerelerin veya balkon kapıların yazlık ve kışlık ayarı nasıl olması gerektiğini anlatacağım. Biliyorsunuz ki kış gelmek üzere ve kış ayarlarımızı yapmamız lazım pencerelerimizin. Şurada gördüğünüz gibi penceremizde bulunan yuvarlak alyansı bir vidamız var. Gördüğünüz gibi. Sol tarafa bakan bir tane bir çeltik var. Bu penceremizin yazlık ayarında olduğunu gösteriyor. Eğer bu çeltik sola yani dışarıya bakıyorsa yaz ayarında, eğer bu çeltik plastik tarafa yani evin içine doğru bakıyorsa kış ayarındadır. Ve biz bunları kış gelmeden önce kışlık ayarına almamız gerekiyor. Şimdi elimde bulunan dörtlük alyanla bunları çevireceğiz ve kış pozisyonuna alacağız. Şu şekil. Evet, gördüğünüz gibi şu an burada. Şu an kışlık ayarının diğeri bakıyoruz. Evet, bu da kış ayarında. Birazcık çevireceğiz. Geriye doğru. Şöyle biraz kamerayı tuttuğum için şu altıda bakalım. Evet, bu da kış ayarında. Nasıl anlarsınız bunu zaten? Kış geldiğinde rüzgar estiği zaman camlardan bir diye ses gelir. Bilin ki bu ayarlarınız ya gevşektir ya da hiçbir şekilde tutmuyordur. Evet arkadaşlar, şu an yaptık. Şöyle daha sıkı tuttuğunu hissedebilirsiniz. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Tüm kapı ve pencerelerinizi bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Dediğim gibi çeltik dışarı bakıyorsa yaz ayarında veya çeltik içeri bakıyorsa kış ayarındadır. Siz de bu ayarları yapabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler.